Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size King oyununun nasıl oynandığını göstereceğiz. İskambil'in zorlu oyunlarından biridir King. Şimdi öncelikle bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Oyun dört kişi üzerinden oynanır. Tabloyu o yüzden mümkün olduğunca dörde bölüyoruz. Şu kısımda her oyuncu üç tane ceza, cezaları üçgen olarak çiziyoruz. iki tane de koz, kozlarda yuvarlak söyleyecek. Bunların ne olduğunu detaylı bir şekilde oynarken göreceksiniz. üç tane ceza, iki tane koz. üç ceza, iki koz, üç ceza, iki koz. Her oyuncunun bir alanı olacak ve e, dağıtan kişinin sağındaki ilk oynayacak. Yani sıralama şu şekilde: bir, iki, üç, dört. Daha sonra şuraya cezalarımızı yazalım. Kız almaz. Her cezadan ikişer tane var. Erkek almaz. Şöyle. El almaz. Bunların ne olduğunu birazdan göstereceğim. Kupa almaz. Son iki. Rıfkı. dört, altı. Cezalarımızı tamamladıktan sonra oyunun işleyişini anlatalım. Bu tablomuzu görüyorsunuz. İlk turda her oyuncu birer tane ceza söylemek zorunda. O yüzden ilk olarak cezayla başlanacak oyun. Şu şekilde koyalım. Ve destemizi karıştıralım. Standart bir elli iki destesiyle oynanıyor oyun. Dağıtıp her oyuncuya on üçer tane dağıtacağız. dört üç üç şeklinde dağıtıyorum ben. İsteyen istediği gibi dağıtabilir. İsterse bir bir bile dağıtabilir. Her oyuncu on üçer kağıt aldıktan sonra e, kaçarlı dağıttı önemli değil.
Şu arkadaş cezayı söyleyecek olan arkadaş. Bunun eline bakıp hangi cezayı nasıl söyleyeceğini göreceğiz. Her rengi bir araya topluyoruz. Bu oyunun şöyle bir avantajı var. Normal iskambil oyunlarını oynadıysanız, biliyorsanız arkadaşlar, bataktaki gibi ya da diğer oyunlardaki gibi geçmek zorunda değilsiniz. Yani attığınız küçük kağıdın üstüne çıkmak zorunda değilsiniz. Bu el mesela bir ceza söylemek zorunda. Şu eli şöyle koyalım ve cezalara bakalım. Kız almak almaz, erkek almaz, el almaz, kupa almaz, son iki rıfkı. Şimdi kız almaz da dört tane kızdan her hiçbirini almazsanız ceza yemiyorsunuz. Kızların tekinin cezası yüz puan. Bir teki. Erkek almazda her bir erkeğin cezası altmış puan. Bir teki. Erkek dediğimizde papaz ve vale dediğimiz jilet. Kız zaten dört tane var kız. El almazda her bir cezanın teki elli puan. Ve herhangi bir ele almayacağız. on üç el oyun oynandığında hiç el almayacağız. Yani elimizdekilerin geneli ufak olduğunu, olduysa el almaz diyebiliriz. Kupa almazda her bir kupanın teki otuz puan. Son iki kağıtta da on bir el oynandıktan sonra son iki elde oyunu hiç almazsanız ceza yemiyorsunuz. Aldığınız iki elin toplam cezası yüz seksen. O iki elden birini alırsanız birini alırsanız yüz seksen, ikisini alırsanız üç yüz altmış cezası var. Bir teki bunun da. Rıfkı'da da kupa papazı. Bakalım nerede, onu da gösterelim. Kupa papazını almayacaksınız. Tek amacınız kupa papazını almamak. Elleri şöyle açık bırakalım. Bu arkadaşımızın eli cezaya yönelik. Elde ufak sayılar oldu mu cezadan genellikle e, kurtarırsınız arkadaşlar. Elin geneli yüksekse de elleri alabil, alabil, alabilme ihtimaliniz yüksek olduğu için cezayı yersiniz. Bu arkadaştaki şu kupa papazı da rıfkı anlamına gelir ve cezası üç yüz yirmidir.
Bu cezalar şu kısma yazılır. Kozlar ise aşağıda ayrılan şu kısmı. En sonunda koz, kozlar da her teki elli puan. Cezaların hepsi eksi, kozların hepsi de artı olarak toplanır. Oyunun sonunda sıfırın üzerinde olan oyuncular oyunu artıda bitirir ve kurtarır. Eksi de sıfır ve sıfır batar bu arada arkadaşlar. on çıkar. Yani sıfırın üzerinde olan oyuncular ise oyunu çıkar ve kazanmış olur. Şöyle elleri dizelim. Kabaca mesela bir iki el oynayalım. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayalım. Şu tabelayı ortadan kaldıralım bir. Şöyle dizelim. Her elin ne diyeceğini ceza olarak söyleyeyim size. Mesela bu eli oynayalım. Bu arkadaş mesela ne dese almaz. Son iki almaz dese herkes büyükleri kaçacağı için tek yiyebileceği yer şu kısım ve e, maçadan da biraz e, sıkıntı olabilir ama son iki yiyemez. Kupa almaz diyebilir. Ama kız almaz, erkek almaz deme ihtimali düşük çünkü karodan e, cezaları yer. Biraz oynadıkça siz de daha iyi anlayacaksınız. Bu el mesela ceza olarak söylemişsek e, en güzel söyleyeceğimiz ceza burada bizim, bakıyorum. Son iki almaz olabilir. Evet. Çünkü karoları çekeriz. Karoları temizledikten sonra eli rakiplere veririz. Şöyle. Şimdi karonun birini çektik. Herkes şu birinci oyuncu, ikinci oyuncu, üçüncü oyuncu ve şurada dördüncü oyuncu. Eller gözüküyor ortaya. Karoyu oynadık. Bir karo vermek zorunda. Ası geçemez ama geçmek zorunda olsa da cezada geçme zorunluluğu yok arkadaşlar. Herhangi bir karosunu verdi. Bir karosunu verdi. Bakıyorum papaz nerede? Karo papaz. Burada. Ceza dediğimiz için mümkün olduğunca yüksek kağıtları kaçıyoruz. Elimizdeki en büyüklerini veriyoruz. Şu arkadaş karo ikiliyi verdi ama e, o zorunlu olduğu için, başka karosu olmadığı için karo ikiliyi verdi. İkişer tane daha karo alıyoruz. Herkes iki tane daha karo atıyor. Eldeki en büyük karoları atıyoruz. Ceza yememek için.
Bu oyunda amaç şu an son iki kağıdı almamak. İki tane karosu olmadığı için tehlikeli gördüğü iki kağıdı verecek bu arkadaşım. Mesela kupanın büyüklerini kaçabilir. Bu da en büyük karo iki tanesini verdi. Artık elimizde karo olmadığı için maçaya geçiyoruz arkadaşlar. En büyük maçamızı atıyoruz. En büyük maçayı attık. En büyük maçayı attık. En büyük maçayı attık ve aldık. Bu oyuncu da isterse başka bir şeyden devam edebilir. İsterse büyük kağıtlarını on bir elde kaçabilir. En sonundan iki ele en ufak kağıtlarını saklamaya çalışıyor tüm oyuncular. Attık. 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 Oyunun tamamını oynamayalım. Atıyorum. Herkeste ikişer kağıt kalsın. En, herkes büyüklerini kaçtı ve eller döndükten sonra herkeste ikişer kağıt kaldı. Şu iki tane ufağı ayıralım. Herkes şunları saklayabildi atıyorum. İkişer tane kağıdımız kaldı. Ve el bu arkadaşta olsun. Şuradan gelsin ya da. Şimdi maçayı oynadı. Atıyorum. Maçası olmadığı için riskli gördüğü bir kağıdını kaçıyor. Maçası olduğu için ikilini yanında üçlüyle alıyor. Bu da maçası olmadığı için herhangi birini veriyor. Bu arkadaşımız aldı. Hiç kimse de kupada olmadığı için bu eli de bu arkadaş almış oluyor ve son iki eli bu oyuncu aldığı için toplamda bakıyoruz cezamıza kaç karşılık geliyormuş. Son iki almaz üç yüz altmış. bir, iki, üç ve dördüncü oyuncu olduğu için son iki almazda üç yüz altmış cezayı yemiş oluyor. Herkes cezalarını yedikten sonra burada da atıyorum iki yüz elli, üç yüz yirmi nokta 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 nokta. Cezalar toplanıyor herkese. Şuradan bakıyoruz. Atıyorum bin iki yüz otuz, bin iki yüz, sekiz yüz, bin dört yüz. Bu cezaların toplamı sonucunda herkesin artıya çıkma gibi bir ihtimal yok arkadaşlar. Puanlama ona göre hesaplanmış. Minimum bir kişi batıyor oyunda. O yüzden artıya çıkınca hani herkesin artıya çıkıp kazanır diye bir şey aklınıza gelebilir. Öyle bir durum yok. Puanlar, rakamlar ona göre hesaplanmış. Ve şurada koz elleri toplanıyor. Atıyorum. Koz ellerinde bu oyuncular Aldıkları rakamları yazıyorlar. Burada da kozlar toplanıyor. on sekiz koz olsun. on sekiz koz almış olsun. on sekizi elli ile çarpıyoruz ve şu rakamdan çıkarttığımızda eksi. Bu eksili kısım, bu artılı kısım. Eksili kısım daha yüksek çıkarsa bu oyuncu batmış oluyor. Bu şekilde oyun hesaplanıyor. Koz hesaplaması da batak nasıl oynanılır videomuzu izlerseniz orada gösterdiğimiz şekilde düz batak oynuyorsunuz ve herkes tekli batak. Herkes aldığı sayıları yazıp e, toplanıyor. Eksideyseniz batmış oluyorsunuz, artıdaysanız çıkmış oluyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda gör- görüşmek üzere arkadaşlar.